Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde isimlerde müzekkerlik ve müenneslik konusunu ele alacağız. Hepinize ben başarılar diliyorum. Müzekker dediğimiz zaman arkadaşlar erkek olan diyebiliriz. İsimler aklımıza gelecek. El müennesü dediğimiz ya da müennes dediğimizde de erkek olmayan veyahut da dişi olan isimler aklımıza gelecek. Biraz sonra bunları ifade edeceğiz arkadaşlar. Ve burada kitabımız bize şu bilgiyi sunuyor. Arapçada isimler cinsiyet yönüyle müzekker ve müennes olarak ikiye ayrılır. Bu Arapçanın diyebilirim ki ben baskın bir karakteridir. Çok net bir karakteridir. Bunu ifade edelim. Bakın müzekker insan veya insan dışındaki varlıkların erkeğine işaret eden isimlerdir. Örneğin sayyadun, bu avcı demek arkadaşlar. Fe'run da fare demek. Mesela burada sayyadun avcı, müzekker bir avcı, fe'run de müzekker bir fare kastedilmiş. Ama bunların ayrıntıları var. Onları kitabımız el verdiği ölçüde biz işlemeye devam edeceğiz. Müennes ise burada arkadaşlar insan ve yine insan dışındaki varlıkların dişisine işaret eden isimlerdir. Örneğin yedün gibi. Yedün kelimesi el anlamına gelir ki müennestir. Kübra en büyük demek arkadaşlar. Müennes anlamındadır. Bir sıfattır ve isim olarak da yer yer kullandığını görmekteyiz. Yine sevda siyah anlamına gelir. Bu da bir müennes sözcüktür. Şebeketün ağı demek arkadaşlar. Bu da yine müennes bir sözcüktür diyoruz. Fatımetü. Fatımetü yine bir isimdir. Hatta müennesi alemdir deriz bu tarz sözcüklere. Bu da yine müennes bir kelimedir diyoruz. Şimdi müenneslik alametleri. Ne bir geçelim biz. Bakın ismin sonundaki ta'i marbuta dediğimiz bu ta, ismin sonunda böyle bir ta görürsek o ismin biz müennes olduğuna hükmederiz. Elifi memdude dediğimiz budur arkadaşlar. Bir uzun elif ve yanında bir hemze vardır. Tabi bu elifi memdudeler değerli arkadaşlar, ismin <clears throat> şunu söyleyelim. Asli harfi olmayacak. Asli harfi teşkil ederse o zaman müenneslik alameti olmuyor. Elifi maksuremiz var bizim arkadaşlar. Elifi maksure budur. Buradaki ya'ya benzeyen elif diyelim ve bir önceki harfin harekesi de bakın fetha olacak. Bu elifi maksurelerin de ben yine arkadaşlar kelimenin asli harfi olmayacağını söyleyelim. Kelimenin asli harfi ise müenneslik alameti söz konusu olmaz. Diğer taraftan herhangi bir işareti olmayan müennes isimler de vardır. Biraz önce buna geçti. Bu yedün kelimesi gibi. Bunlara mecazi müennes de denilir. Aslında mecazi müennes ya da bazen bunlara semai müennes dediğimizde oluyor.
Yedün kelimesinde olduğu gibi. Bunların nahiv kitaplarında ayrıntılı izahları vardır. Bizim kitabımız giriş şeyinde niteliğinde bir kitap olduğu için çok ayrıntılara girmemiş. Sadece konuyu tanıtıyor ve kullanımları ele alıyor. Onu söyleyelim. Şimdi müenneslik alametlerini bu şekilde gördük ve alıştırmalara geçiyoruz. Alıştırmalar bizden şunu istemiş. Aşağıdaki cümlelerde bulunan müzekker ve müennes isimlerle müenneslik işaretlerini belirleyiniz demiş. Biz şimdi burada arkadaşlar bunları ifade edeceğiz ve burada cümleler var, anlamında söyleyeceğiz. Bakın es-seyyaratu araba sevda'u siyahtır. Bakın burada seyyare kelimesi müennestir. Müenneslik alameti burada arkadaşlar. Tay-ı marbutadır. Sevda'u kelimesi yine müennestir. Müenneslik alameti ise gördüğünüz gibi elifi memdudedir diyoruz. Buradan devam edelim. El kitabı kitap. Cedidün yenidir. Bakın arkadaşlar kitap müzekkerdir. Cedidün kelimesi de müzekker bir kelimedir. Müzekker ve müennes isimlerle müenneslik işaretini belirleyiniz. Burada zaten bunlar müzekker olduğu için bir şey söylemiyoruz. As-sahra'u çöl, vasiatün geniştir. Bakınız arkadaşlar sahranın sonundaki bu elif memdude müenneslik alametidir. Vasiatün ifadesi yine müennestir ve buradaki ta ta'yı marbutadır diyoruz. Devam edelim. El hamametü güvercin demek arkadaşlar. Ale şecerati ağacın üzerindedir dedik. Hamame müennes bir kelimedir. Buradaki müenneslik alameti ta'yı marbutadır. Şeceran yine müennes bir isimdir. Müennes bir kelimedir. Müenneslik alameti efendim buradaki ta'yı marbutadır diyoruz. Devam ediyoruz. Fatimetü. Fatimetü arkadaşlar yine Fatımatü, Kübra daha büyük. Kübra ehavatiha kardeşlerinin en büyüğüdür şeklinde burayı anlayabiliyoruz arkadaşlar. Burada Fatimetü sözcüğüne baktığımızda bir müennestir. Alamet olarak tay marbuta görmekteyiz. Kübra'ya yine arkadaşlar müennes bir sözcüktür. Burada elif maksure vardır. Yukarıdaki tanıma uygundur. Ahavat kelimesine baktığımızda ihvetün, ahavatun, ihvetün kelimesi. Buradaki T arkadaşlar elifte şöyle söyleyebiliriz. Cemi müzekker müennes salim alametidir. Cemi müennes salimdir. Buradaki T'nin de müenneslik alameti olduğunu söyleyebiliyoruz. Leyla bakın calisetün oturuyor fil hadikati bahçede. Leyla müennes bir isimdir. Buradaki arkadaşlar elif-i maksure müenneslik alametidir. Calisetün ise yine müennestir. Elif-i Tay marbuta görmekteyiz sonunda. Hadika müennes bir isimdir. Yine sonunda bir müenneslik t'si vardır ya da tay marbuta vardır diyoruz. Geçiyoruz 6'ya. El fiil zahmın, zahmın şeklinde okuruz. Fil büyüktür. Bu zahmın devasa, kocaman, iri yer anlamına gelir. Bunlar fil de, zahmın sözcüğü de arkadaşlar müzekker kelimelerdir. Devam ediyorum ben. El yedül ulya, üstteki el, hayrun daha hayırlıdır. Minel yedü sufla, alttaki elden daha hayırlıdır. Bu bir hadistir ve şu kastedilir. El yedül ulya veren el kastedilir. El yedü sufla ile alan el kastedilir arkadaşlar. Dolayısıyla veren el alan elden daha hayırlıdır şeklinde ifade edebiliriz. Burada yedün kelimesi müennestir. Bu mecazi müennestir. El ulya değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir efendim müennes sözcüktür ve şuradaki elif-i maksure müenneslik alametidir diyoruz. Buradaki yet yine buradaki yetle aynıdır. Sufla, buradaki sufla da arkadaşlar yine müennestir ve buradaki elif-i maksureler müenneslik alametidir şeklinde ifade ediyor. Ve geçelim diğer alıştırmamıza. Aşağıdaki cümlelerde bulunan müzekker isimleri gerekli değişikliği yaparak müennese dönüştürünüz demiş. Bakın el veledi çocuk, calisun oturuyor. Şimdi velet çocuk, velet erkek çocuk demek. Bunun müennes karşılığı el bintüdür. Bintü calisetün dedik bakın. Velet erkek çocuk, el bintü kız çocuğu demek. Onu söyleyelim. Burada herhangi bir müenneslik alameti yok. Müennes bir varlığa delalet ettiği için arkadaşlar müennestir diyoruz. Calisetün müennestir ve gördüğünüz gibi tay marbutayı görmekteyiz. El ebu rahimun, baba rahimun merhametlidir. Bunu müennes el ümmü rahimetün yaparız. Babanın karşılığı arkadaşlar müennesteki karşılığı annedir. Bakın burada anne dedik, el ümmüyü yazdık. Rahime, rahimun kelimesini rahimetün şeklinde müennes yapabildik. Sonra tay marbuta getirdik. Özellikle ilerleyen süreçlerde de göreceksiniz. Müştak isimlerin sonuna tay marbuta getirmek suretiyle müştak isimleri biz arkadaşlar müennes yapabiliyoruz. Bunu da söyleyelim. At-tabibu doktor, bakınız mahirun yeteneklidir, kabiliyetlidir diyelim. Bu erkek doktor tabii ki. Et-tabibetü bayan doktor, mahiratun dedik bakın. Aradaki farkı görüyorsunuz. Tabibun, et-tabibetü, mahirun, mahiratun dedik. Tay marbuta getirdik. El musafir yolcu demek arkadaşlar bu. Kadimun geliyor demek. Yolcu geliyor diyebiliriz. Bunu müennes el musafiratü kadimetün şeklinde yapıyoruz ve bayan yolcu geliyor anlamı ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi her iki sözcüğümüzün sonuna da tay marbuta getirdik. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar.
Bakınız el feta, bu genç delikanlı demek. Tabi erkektir, onu söyleyelim. Genç delikanlı mesrurun, sevinçlidir. Genç çocuk sevinçlidir dedik. Bunu müennese dönüştürdüğümüzde de el fetatu deriz ve sonra tay marbuta getiririz. İmlasal olarak buradaki efendim elif-i maksuramız burada uzun şekilde yazıldı. Mesruru da mesruratun şeklinde müennes yapıyoruz. Şuradaki harekemiz arkadaşlar şu şekilde olacak. Onu hemen düzeltelim, yanlış anlaşılmasın. Bu şekilde yaptık. El-haccu, hacı demek arkadaşlar. Bu erkek hacıdır. Misafirin yolcudur. Artık yolculuk yapıyor deriz. Bunu müennes yaptığımızda el-haccetü, bayan hacı, misafiratün yolcudur. Misafir kelimesini de yine bakınız tay marbuta getirmek suretiyle yaptık. Müennes el-haccü de aynı şekilde. El-fa'ru fare sahirun küçüktür. El-fa'retü fare müennes el-fa'retü şeklinde yaptık. Sagiratun küçüktür. Tabi bu kelimelerin bir takım özellikleri var. Biz onlara girmeyeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını görün. Zamanla Arapça bilgileriniz arttıkça bazı kelimelerin sonra tay marbutaların geldiğini ve ne kastedildiğini anlayabileceksiniz. Zamana ve çalışmaya ihtiyacınız var. Onu söylemiş olalım. Aşağıda boşlukları parantez içine uygun bir isimle doldurunuz. Şimdi arkadaşlar bunları evet biz dolduracağız. Burada 8 tane gördüğünüz gibi cümle veyahut da örnek görüyoruz. Bunlar cümledir. Ve bundaki el ümmü, el ilmu nokta nokta ezzera fetü ifadeleri bir cümlenin arkadaşlar Arapçada müptedasını teşkil eder. Türkçe karşılık özne diyebiliriz biz bunlara. Biz bunlara ne bakacağız? Yüklem bakacağız. Şimdi Arapçada şöyle bir kural var. Özne efendim müennesse ya da müpteda müennesse yüklem de müennes olur ya da haber de müennes olur. Tam tersi durumda söz konusudur. Müpteda veyahut da özne müzekkerse haber ya da yüklem müennes olur. Şimdi burada el-ümmü kelimesi müennestir. Dolayısıyla bize müennes bir sözcük lazım. Rahimetun. Anne merhametlidir anlamı çıkar. Dolayısıyla biz rahime kelimesini tercih ediyoruz. El-ilmu ilim demek, bilim demek arkadaşlar. Bakın müzekker, müzekker bir sözcük lazım. Nafiun o da. İlim faydalıdır, fayda verir gibi anlıyoruz. Eşşebeketü, ağ demek arkadaşlar. Buna biz kabloda diyebiliriz, onu söyleyelim. Nedir? Bakın müennes, müennes seçeceğiz. Burada müennes olan sevda sözcüğüdür. Siyahtır diyoruz arkadaşlar. El-esedü aslan, müzekkerdir arkadaşlar. Elifun burada mufterisun. Elifun evcil demek, mufterisun efendim Yırtıcı demek arkadaşlar. Şimdi aslan evcil bir hayvan mı, yırtıcı bir hayvan mı? Artık burada müzekker seçeceğiz ama ikisi de müzekker. Ancak iki müzekker, ikisini de seçebiliyoruz. Başka bir karineyi devreye sokmamız lazım. O da anlamdır. Biliyoruz ki biz aslan arkadaşlar evcil değil, yırtıcıdır. Dolayısıyla bunu seçeceğiz. Elifun sözcüğünü seçtiğimizde de teknik olarak doğru seçim yapmış oluruz ama anlam olarak isabetli olmaz. El fiilu, fil. Bakınız arkadaşlar. Zahmun büyük iri devasa, zahmetün yine büyük iri devasa anlamına gelir. Fil kelimesi müzekkerdir. O zaman müzekker olan zahmun sözcüğünü tercih edeceğiz. Es-sayyadu avcı. Avcı demek arkadaşlar. Mahirun mahiratun. Avcı müzekker, o zaman bunun yüklemi de ya da haberi de mahirun olacak. O da müzekker gelecek. Dolayısıyla müzekkere müzekker, müennese müennes sözcük seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın el-kudünü. El-kudünü pamuk demek değerli arkadaşlar. Ebyadu beyaz, esvedü siyah. Bunların ikisi de müzekker kullanımlardır. Ebyadu ve esvedü. Ama biz anlama müracaat edeceğiz. Biliyoruz ki pamuk beyazdır. Dolayısıyla ebyaduyu tercih edeceğiz. Evet, onu da bu şekilde ifade edelim ve devam edelim. Ez-zurafetü, ez-zerafetü zürafa da yazılıyor arkadaşlar. Bu zürafa demek tavilün taviletü. Zürafa uzundur diyeceğiz. Buraya ez-zerafe kelimesi müennes, o zaman müennes bir sözcük seçeceğiz. Müennesi davile tündür. Gördüğünüz gibi zürafa uzundur anlamına geldi. Devam ediyoruz dördüncü alıştırmamızla. Dördüncü alıştırmamıza baktık. Aşağıdaki cümlelerde bulunan müzekker ve müennes isimleri belirleyiniz demiş. Biz de hemen belirleyeceğiz. Biz buraya ayrıntılı yazmayacağız. Üzerinde söyleyeceğiz. Önce tabii ki cümlenin anlamı, sonra ise müzekker müennes isimleri tespit etmek. Tuhibbu sever bakın. Fatimetu, Fatma sever. Valideha babasını sever. İsimleri belirlerim. Bakın Fatime kelimesi arkadaşlar müennes bir sözcüktür. Valide kelimesine baktığımızda yine bunun da bir müzekker sözcük olduğunu görüyoruz. Burada ha zamiri var. Bu ha müennes için kullanılır. Onu söyleyelim. Müennes için kullanılır. Müzekker müennes diyemeyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Tasiru gidiyor. Es-seyyaratu araba fişşariye çarşıda ya da caddede diyelim. Araba caddede gidiyor, hareket ediyor diyebiliriz. Bakın isim seyyaratü. Bu bir isimdir ve müennes bir isimdir. Şaria bir isimdir, müzekker bir isimdir gördüğünüz gibi.
Zera ekti el fellahu çiftçi demek. Ne ekti? El kamha buğday ekti. Bakın zera fiil, bu fiillerin müzekkerliği müennesliği yok. Müzekker ya da müennes kullanılabilir. Ama müzekkerlik müenneslik isimlere özgüdür, fiillere özgü değildir. El fellahu çiftçi müzekker bir isimdir. El kamha buğday kelimesi yine müzekker bir isimdir. Devam ediyoruz. Tahbitu iniş yapıyor. Et-tairatu uçak fil metari havalimanı. Bakınız arkadaşlar et-tairatu müennes bir isimdir. Matar ifadesi yine müzekker bir isimdir dedik. En-nafidetü pencere, kebiratün büyüktür anlamına geldi. Pencere büyüktür demek. Bakın en-nafidetü müennes bir isimdir. Kebiratün ise müennes bir isimdir. Bunu görmekteyiz sonundaki tay marbutalardan. Tay marbuta var yine tairada. Seyyarada tay marbuta var. Fatma'da tay marbutayı görmekteyiz. El habeşetü, Habeşistan demek bu arkadaşlar. Baidetün uzaktır. Habeşistan uzaktır dedik. El habeşetü müennes bir isimdir. Tay marbuta görmekteyiz arkadaşlar. Baidetün yine müennes bir isimdir. Yine burada da bir tay marbuta görmekteyiz gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Gadera ayrıldı. El gitaru tren. El mahaddete havalimanından. Şeyden düzeltiyorum. İstasyondan arkadaşlar. Yani burada tren istasyonu diyebiliriz. Bakın burada el-kıtar müzekker bir isimdir. El-mahaddete ise müennes bir isimdir. Gördüğünüz gibi. Gadara fiildir. Fiillerde müzekkerlik müenneslik aramıyoruz. Ceffe kurudu. Ne kurudu? Ma'un nehri, nehrin suyu kurudu. Bakın ma bir isimdir, müzekker bir isimdir. En nehri ifadesi bir isimdir. Müzekker bir isimdir. Burada bir isim tamlaması var. Bakın nehrin suyu şeklinde ifade ettik. İsim tamlaması olması nedeniyle. Gelelim kitabımızın özet kısmına. Evet, özet kısmına bakıyoruz. Özet kısmı şöyle. El ismu isim, müzekkeri müzekkerdir veyahut da müennesi müennestir. İsim cinsiyet bakımından ya müzekkerdir ya müennestir Arapçada. Bakın müzekker isim örnekler. Yusuf müzekker bir isim. Kitabın müzekker bir isim. Mühendisun müzekker bir isim. Bunlar niye müzekker derseniz arkadaşlar biz şöyle hemen ifade ederiz. Sonlarında müenneslik alameti yok deriz. Fatımetü efendim arkadaşlar müennes bir isim. Bakaratun inek anlamına gelir. Müennes bir isim. Sahra'u çöl demek. Müennes bir isim.
Leyla, bu Leyla'yı arkadaşlar isim diyelim, bayan ismi. Bu da müennes bir isim. Müenneslik alameti. Burada tay marbuta görmekteyim. Sahra'da elif-i memdude görmekteyiz. Leyla kelimesinde de elif-i maksure gördüğünüz gibi görmekteyiz. Gelelim müennesle. Müennesliğin kısımları. Hakikiyun demiş, mecaziyun. Hakiki demek şu demektir. Gerçekten dişiliğe delalet etmesidir. Bakın Ayşe kelimesi bir alemdir. Ayşe dediğimiz zaman bir dişi varlık aklımıza gelir. Ya da insanoğlunun dişisi aklımıza gelir. Mesela decacetün dediğimiz decace tavuk demektir. Tavuk biliriz ki dişidir. Bakaratün inek arkadaşlar. Biliriz ki inek dişidir. Leyla mesela gerçek bir müennestir. Biliriz ki erkek değil müennestir, dişidir. Zeynep kelimesi her ne kadar lafızda efendim bir müenneslik alameti olmasa da bir dişi varlığa isim olmuştur. Dolayısıyla o da müennes bir kullanımdır. Gerçek bir müennesliğe delalet eder. Bir de mecazi vardır. Aslında mecazi dediğimiz gerçekte dişiliğe tekabül ya da delalet etmemesidir ama kullanım itibariyle, lafız itibariyle kelimenin dişi olmasıdır. Bu mecaziler bakın seyyaratun, araba mesela otomobil demek, arada araba demek. Arabanın müzekkerliğinden, erkekliğinden, dişiliğinden bahsedemeyiz ama kullanım Arapçada müzekker değil müennes kullanılmıştır. Buradaki tay marbuta kelimenin lafız bakımından müennes olduğuna delalet etmektedir. Hafiletün otobüs demek aynı şekilde arkadaşlar. Sahra yine çöl demek. Biz çölün gerçekten müennesliğinden bahsedemeyiz. Ama lafız itibariyle müennestir ve bunlara mecazi müennes diyoruz arkadaşlar. Mesela şemsun müennes bir kelimedir. Güneş dişi midir? Hayır. Ama Arapçada kelime dişi kabul edilmiştir. Bu şekilde bunu izah ederiz. Mesela narun, yedün kelimesinde olduğu gibi yine narun yine ateştir. Ateş dişi midir? Gerçekten dişiliğe delalet eder mi? Hayır, etmez. Ama Arapçada nar kelimesi cehennem ve ateş anlamına gelen nar kelimesi müennes kullanılmıştır. Ya da kabul edilmiştir deriz. Devam ediyoruz. Alamet-ü te'nis. Alamat-ü te'nis demek müenneslik alametleri demek. Bunu tekrar hatırlayalım. Müennesun lehu alametun. Müennes kelime lehu vardır. Alameti olan müennes kelimeler diyelim buraya. Bakın bu ta'ul marbuta, ta'y marbuta dediğimiz kelimelerdir. Haticetü'nün sonundaki t'ler, taviletü'nün sonundaki t'ler, saburatün kelimesi sonundaki t'ler ta'y marbutadır ve müenneslik alametidir. Hatice, Hatice demek, taviletün uzun demek, seburatın yazı tahtası demek.
Devam ediyorum arkadaşlar buradan. Elif-u te'nisil maksuratı. Maksur, elifi maksure. Müenneslik alameti olan elifi maksure diyebiliriz buraya arkadaşlar. Bakın burada da Leyla gibi, Sura gibi ve Kübra gibi. Bunları Sura'yı ve Kübra isim olarak kabul edebiliriz. Ama biz bunları sıfat olarak da görmekteyiz. Leyla burada arkadaşlar isimdir. Alem olmuş artık. Burada Sura en küçük demek, Kübra en büyük demek ama burada kelimelerin sonlarındaki elif maksureler müenneslik alametidir diyelim. Devam edelim. Elif-i te'nisil memdude, memdut elifin müenneslik alameti olduğu kelimeler. Bakın Şeyma, buradaki Şeyma'daki efendim elif memdude müenneslik alametidir. Havra'daki efendim kelime müenneslik, Hadra'daki elif memdude müenneslik alametidir. Sahra'daki kelime gördüğünüz gibi müenneslik alametidir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Sahra'nın biz efendim çöl olduğunu, Hadra'nın yeşil olduğunu söyledik. Şeyma da benli demek, beni olan anlamına geliyor. Onu söyleyelim. Devam ediyoruz biz buradan. Müennesun leyse lehu alametun. Alameti olmayan müennesler. Bunlara semai müennes deriz arkadaşlar ve bunlar mecazi efendim bir kısmı mecazi müennesler içerisinde zikredilir. Efendim bakın Zeynep alamet yok ama hakiki bir müennestir. Aynun göz demek, bakın müennes bir sözcüktür. Narun ateş demek, müennes bir sözcüktür. Şemsün güneş demek, müennes bir sözcüktür. Yedün efendim el demek, müennes bir sözcüktür. Şimdi alameti olanlar alametle bilinir ama alameti olmayanlar arkadaşlar bu Zeynep bilinir artık ama aynun, narun, şemsün, yedün gibi kelimeler süreç içerisinde öğrenilir. Çünkü bunlar da alamet olmadığı için değerli arkadaşlar bunlar bir çırpıda anlaşılmaz. Zaman içerisinde anlaşılır. Mesela sizlerin yapması gereken aynun, narun, şemsün, yedün kelimelerin müennes olduğunu bilmektir. Bunu bilirseniz ilerleyen süreçlerde kelimelerin kullanımlarında farklılıklar ya da şaşkınlıklar yaşamazsınız, öyle söyleyelim. Ve bu vesileyle de arkadaşlar dersi noktalayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ben hepinize başarılar diliyorum. Ancak arkadaşlar burada öğrendiğiniz yeni kelimeler, kullanımlar varsa gördüğünüz mutlaka onları, bilmediğiniz varsa mutlaka onları öğrenin. Onları hıfzedin. Bir sonraki süreçlerimiz hep bu vesileyle kolay hale gelecektir. Ben hepinize başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arapça ile kalın.